Esselamun aleyküm. Herkese hayırlı cumalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi bütün inananların üzerine olsun. Elimde olmayan sebeplerden ötürü yaklaşık 1-2 haftadır şiir paylaşımı yapamıyorum. İnşallah kısa bir zaman fırsat buldukça canlı bir şekilde şiirlerimi sizlerle paylaşacağım. Rabbimizin El-Halık ismi şerifine yazmış olduğum şiiri Allah'ın izniyle yorumluyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Halık'ım ol dersin oluverir. 6 günde bir dünya. Mabudum şanın ne yücedir. İnsanınki sadece bir rüya. Uyanmak için ölmek gerek. Madde aleminden mana alemine. Kurtulmak için inanmak gerek. Ateşten Rabbimin naim cennetine. Ölümün kendisini yaratan sensin. Keza yaşamı yaratan da. Mahlukatı yoktan var edersin. İmtihan için muvakkat dünyada. Öyle ise sabır ver. Ya Allah bu kullarına. Kullar ki hakkını ister. Yarınki mahkeme-i kübrada. Sağlıcakla kalın. Elhamdülillah.